Mer merhaba arkadaşlar. Merhaba arkadaşlar. Bugünkü videomuzda gördüğünüz gibi arkadaşlar, burası benim arkadaşlar. Ee, kö köyüm arkadaşlar. Vah, örümceğe bak. Burası o arkadaşlar, burasını ben yaptırdım. Gördüğünüz gibi arkadaşlar, burası benim. Hemen bir arkadaşlar şey yapalım arkadaşlar. E, e, burasını e, kendime yaptırdım. Vay bak, burası güzelmiş. Evin içine bakalım. Oy vay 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 vay. Evde güzelmiş. Hemen acım biraz. Buzdolabından yemek alayım. Of be. Biraz çok çikolata mı yiyeyim sen? Yok. Çorba içeyim ben ya abi arkadaşlar. Am nom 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 nom. Heh, yedik arkadaşlar. Hemen arkadaşlar. Kısa, kısa olmadan e, ben e, köyümü tanıtayım arkadaşlar. Videonun sonuna gelelim. Neden arkadaşlar? Çünkü e, bu videoda e, şey yapıyoruz arkadaşlar. Köyümü tanıtacaktım size. Şurada bir tane böyle bir köylü evi var. Burada da köylü evi. Allah, çürük et aldım arkadaşlar. Burası arkadaşlar benim e, köyüm. Burası da benim arkadaşlar evim. Ve hadi gördüğünüz gibi bir tane köy işte arkadaşlar. O zaman arkadaşlar gördüğünüz gibi o zaman görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay. Size arkadaşlar o zaman size bir şey söyleyeceğim. Bu ev de benim. Burası mutfak arkadaşlar. Burası oturma yerim arkadaşlar. Bundan. Bundan arkadaşlar. Bir de bundan. O zaman arkadaşlar görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.